Evet arkadaşlar, selamlar. Şimdi kanalda olduğunu düşündüğüm ama olmadığını fark ettiğim, yani normalde farklı bir ava geldik. Kayıt almayacaktım. Bu kamışın kanalda kaydı var zannediyordum ama yokmuş. O yüzden dedim şey yapayım, videosunu çekeyim. Bu Tict'in Maestro Spec serisinden D-Spec D73 AP diye geçiyor. Bunun özelliği şu. Şurası alüminyum. Benim bu sene kullandığım en enteresan kamışlardan. Bunun bir de atarı iki modeli var. 63, pardon bu 72 AP, bir de 63 var. Bu 72 olan 0.8 7 gram atarlı. Ben bununla işte eşkinadır, mırmırdır, ondan sonra işte levrektir. Bununla gidiyordum. Kanalda da var zannediyordum dediğim gibi, yani çok enteresan bir kamıştır bu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yani niye enteresan? Hani şimdi şöyle gözükecek mi? Işığı açıp göstermeye çalışayım. Yani hani bu boyda bu kadar sert bir kamış ben hiç görmedim. Bu solid uçlu haliyle böyle. Hani normalde işte tubular kamışlar daha şey yapar uçtan esnemediği için. Esneme şeyini de şimdi anam şunu kapatalım. Nereye attığımı da görmedim, lafa daldım. Ha bu arada 1.3 gram şeyimiz var. Yarı jigedimiz. Ondan sonra. Ha bir de kaçırdık oyalanırken. Ecogear atmıyorsun diyordu arkadaşlar. Ecogear niye kullanmıyorsun? Bir de dedim hadi Ecogear olsun. Bu arada Ecogear Marukyu'nun. Marukyu'da bahsetmiştim galiba. 1910'da balık yemi, yani balık besleme yemi diyelim olarak hayatına başlayıp böyle 58-60 yani o tarihlerde de şeye geçmiş. İşte sahte yani balık yakalama yemine geçmiş firma. Yani Ecogear o yüzden çok avcıdır. Mevsim itibariyle ben daha yüzen şeyleri, daha sığ meralara gittiğimiz için, daha yüzen silikonları tercih ettiğim için yani şu an Reigns benim her işimi görüyor yani. Ama dedim yani herkes soruyordu Ecogear satıyorsun, kullanmıyorsun falan. Ya Ecogear'ın kullanılmayacak bir şeyi olduğundan <laughs> değil yani. Şimdi bir balık çok küçük tabii yani. Bugün dediğim gibi daha eşkine odaklı bir hava şey yapacağız. Birazdan döneceğiz. Hani ama kanalda bir videosu olsun bu kamışın da. Hani istavrit bindiğinde nasıl esniyor, ne oluyor? Dediğim gibi çok diridir. Atar aralığında hakkını verir yani. Şu an 1.3 gramla gayet kullanıyorum. Vuruşlar da çok net. Hani geniş aralık, hani şimdi şeyden bahsedeyim. Bu kamış işte çalışılmış kamış, marka kamış.
Şimdi bu kamışlarda, bu kamışta mesela ben bunu hani biliyorum tabii, hani Tict açıklamıyor da normalde bunların teknik tabloları var. Kullanıcılara açıklamadıkları çok fazla. Şimdi bu kamışı yaparken adam 3 farklı karbon kullanıyor. Çoğu firma böyle bu arada. Vay, ne yaptım? Bu 3 farklı karbon ne? İşte 55, 40 ve 30. Bunu da kamış nereden esnemesini istiyorsa, nerede güçlü olmasını istiyorsa ona göre değiştiriyor. Yani şuradan başlıyor. Buraya kadar 55T gidiyor. Buradan işte solid kısma kadar 40 gidiyor. Onu halkalar arasındaki şeyi de ayarlıyor. Sonra oraya attığı katlar, arada kullandığı yapıştırıcı vesaire. Bu da bir kamışı yani bütün olarak keyifli hale getiren de buradaki tecrübedir. Bir atamadık ha. Top oldu şimdi de. Bu da yani 1 ya da 5 rengi. Ben bunları hep karıştırıyorum. Fark etmez yani sıvılı silikonla renk. Hangisi size iyi hissettiriyorsa onu alabilirsiniz. Biraz batıralım. Ha, batırmayalım gerçi, şey avında değiliz. Balık şey yapınca hani sadece nasıl esnediğini göstereceğim. Bu böyle çok uzun uzadıya bir şey olmayacak. Özelliklerini yazarım. Dediğim gibi benim bu sene kullandığım en enteresan kamış yani şu alüminyum. Hani oraya böyle tık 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 geliyor. Çok ilginç bir hissiyatı var yani. Ve çok güçlü bir kamış. Hani boyu hani erim için çok iyi. Ona rağmen hafif. Yani dediğim gibi yani Tict'in kamışlarını zaten sevdiğim artık biliniyordur. Tabii balık alırsak. Yani böyle erim gereken meralarda 1.3, 1.5'lerden başlayıp hani bazı arkadaşlar soruyor hem istavrit hem şey şu bu. Yani orada böyle bir kamışa ihtiyaç var. Yani daha çalışılmış. Hop. Şimdi balığı boşlamadan ucunu gösterebileceğiz mi bakalım. Bakın ucu gözüküyor mu? Ya kaçarsa kaçar ki minnacık bir balık yani hani. Şöyle bakayım. Bu da yavrum, başkası olsa kaçardı. Şu ışığımızı kapatalım. Kısmetimizi kapatmasın. Yani şu kadar küçük balıkta bile hani vuruşlar şeyler çok net. Dediğim gibi ben bunu Eşkina'da, Levrek'te de bunu kullanıyorum. Böyle 2 gram artı büyük silikon. Rock Vibe Shad'ın 2 inçleri falan yani kendinden ağır silikon veya Ecogear'ın 1.6 M borusu var. Onu kullanırken bunu kullanıyorum. Mesela birazdan bununla işte tungsten şeye atacağım. 2, 2,5. Bu nasıl bu kadar dolanmış?
Şöyle bir iki balık alalım. Anam, her yer yosun oldu ya. Ya bu eşkin avı böyle. Yani şu an o kadar değil de dipte bekleye bekleye mecbur yosun toplayacağız yani. Şu atması da çok kolay. Dokununca gidiyor. Uzun olduğu için. Uzun ve sert. Boyu da var. Gerçi uzun demiştim değil mi? Hop. Hop. Biraz daha büyük. Hani kaçarsa kaçar, yine ışığı yakıp şeyi göstereyim. Yani ucunun şeyini. Yani uçtan sadece bir iki halka hafif hafif esniyor. Ki balık da bu bayağı minnak yani. La kedi bu artık şeye girer yani, o olmaz. Gel yavrum. O kadar oyalandık, nasıl kaçamadım? Bu arada ağzında gayet bükülmüş gördüğünüz gibi. Bu sıvılı silikonları biraz ağırlık gibi de kullanabilirsiniz. Yani sıvılı silikonlar ağırdır. Reins'e göre. Yani Eco Gear diyelim. Reins'e göre daha ağırdır. O yüzden hani bunu ağırlık gibi de kullanabilirsiniz. Ama hızlı batar. Sıvılı silikonun şeyi o. Farkı o. Bu arada ipimiz falan 0.3P. Liderimiz 1P. Hatta 1.2P bile olabilir. Yani şu an çok istavrit avına uygun bir setup'ımız yok ama şimdi kamışı göstereyim. Bunun 63'ün de özelliklerini buraya yazarım. Dediğim gibi iki modeli var. Hop aldık. Bakalım yine kaçarsa kaçsın, ışığımızı yakalım. Bir büyük şöyle. Heh. Hop. Aa, <laughs> kaçmıştı, daha büyük yakalandı. Ha, şuradan geliyor. Bakın ucu böyle. Dediğim gibi çok diri. Ulan başka zaman olsa da düşersiniz ha. Oo, bunun boyu da güzel. Lan silikonu ver. Gel. Benimki daha güzel. Tontik yiyeceğim mi? Al. Hop. Yakaladı. Ulan bu istavrit avını yapınca da başka av yapasım gelmiyor ha. Şimdi 2 saat at, bekle, dibe tak, uğraş, çek, yakala, kaçır. Kepçe getir, götür. Hop.
Yani müthiş bir şey kamışı, keyif kamışı. Bunun 63 olanı tam roket şey için böyle hani daha istavrit ağırlıklı, sırf istavrit odak için. Ama dediğim gibi yani bu da böyle atarken çok rahat, hani sert, tık böyle şöyle yapıyorsun gidiyor zaten gitmesi gereken yere. Hani şeyi söylemiş miydim yani bu sene yani uzun zaman sonra hatta benim kullandığım en enteresan kamış. Yani tabii ki Ares'in Shien ve GVX'leri çok şaşırtmıştı beni. Yani çok farklılar. Ama bu da dediğim gibi. Ya Tict'in genel kamışları öyle Amaterasu. Bu seride bu arada yani Maestro Spec serisinde Amaterasu, Kagiroi ve D-Spec'ler var. Ha, bu sefer şey yapmayı unuttuk. Ait. Gel yavrum. Şu ışığı yine ayarlayayım da. Lan nereye girdi bu? Hı. Çantalarımız güvende. Bayramda olduğumuz için şimdi sahiller kalabalık. Burası da klasik Bostancı bu arada. Oit. Bakalım. Şöyle attık. Çok beklememize gerek yok. Sıvılı silikonlar hızlı batar. Hop, dalga gelir mi? Hop, aldık. Aa, kaçırdık. Nazar değdi. Hop, bir daha aldık mı? Hop. Hop. Gelin yavrular. Yok, çok yakındayız artık, şey olur. Yine yosun temizliği. Bazı arkadaşlar yosun yoğunluğu arttı falan işte yani <laughs> nasıl ortalık yeşerdiyse yosun da artacak tabii ki yani denizde. Mevsim, hava sıcaklığı, güneş. Şunu da şuradan da temizleyelim. Üstümüze silelim. Şununla bu videoyu bir 10-15 dakikaya tamamlayalım. Bir geyik olsun. Benim de hoşuma gitti. Hop. Ait. İp de çok kalın. Yani bu bir de 0.2 iple. Yani şeyi çok dediğim gibi yani üst atarı 7 olduğu halde bu 1.3'te hani bu kadar hissiyatlı olması. Yani demin tam bahsediyordum, araya konu girdi mi, balık mı girdi? İşte bu karışımdan kaynaklanıyor. Her firma kendi özel bir şeyi var. Hop, vuruşlar geliyor. Aldık. Oo, bu daha güzel. Kaçarsa artık ışığı yakalım yine.
Lan yanıp sön diye yakmadım ya. Yanıp söndü bu sefer de. Hı. Kaçtı mı? Kaçmadı. Şöyle Allah Allah, niye yanıp sönüyor bu? Şarjı mı yok? Hı. Hı, kaçtı sonunda. Bir daha göstereceğiz. Işık açık atalım. Bakayım kamerada ışık açık nasıl gözüküyor. Bu kadar da kötü değil. Hatta şunu da biraz açalım. Şöyle iyice merayı gündüze çevirelim. Balıklar gitsin. Attık. Bu arada bu kamış boyu itibariyle aslında iki elle atılır da. Dediğim gibi yani o kadar sert ki şeye gerek kalmıyor yani. Şöyle tık yapınca gidiveriyor. Ama bu da çok kırmızı oldu. Şöyle biraz beyazlaştıralım. Ha. Hop. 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 Şimdi de balık gelmez. Hop geldi. Ah, kaçırdık. Hop aldık. Bakalım inşallah kamerada gözüküyordur. Yosunlar, yosunlar. Ya aslında lidersiz kullanacağım bundan sonra. Direkt mono saracağım. Ya çünkü lider düğümünü hani dibinden artık hani en tehlikeli halinden kesiyorum. Yine de düğüm çok şey topluyor. Yani çok kısa turlu böyle, tabii şu an istavritte olduğum için rahatım da hani normalde eşkinada levrekte çok riskli bir düğüm bu. Az turlu double uni. Hop. Attık. Gitti. Ay, tarihimizin en aydınlık avını yapalım şöyle. Bakalım. Bir balık daha gelsin. Onda da hani esnemeyi yine gösterelim. Bir de şöyle havada şey yaparım. Ya gerçi şu an gözüküyordur şeyi. Haydi yavrum. Hop hop hop. Hop vurdu. Alamadı. Bir daha vuruyor. Hop aldık. Ha, bu iyi. Işığı da yaktım. İnşallah artık gözüküyordur şeyi. Oo, çok güzel.
Bu seneki istavritlerin tadını beğenmiyorum. Yani pişmiyor mu, eti bir garip kalıyor. Bu da yani o kadar da büyük değil. Suya gitsin. Alan son balıktı o. Neyse dur bir tane daha alayım. Kapanış konuşmasını yapayım. Yani bana geniş aralık işte şöyle hem şunu atayım hem bunu atayım. Sadece atar olarak düşünmeyin yani kamışın genel gücü. Dediğim gibi yani bu atarına karşılık. Kepçe getireyim mi? Bu atarına karşılık bu gücü de sağlayabilmesi için. He? Gitti mi? Kısmet. İleriden mi sağlı sollu mu? Neyi diyorduk? Yani bu karbon yapısıyla bunun yani hem güçlüğü hem diriliği o formülle yapılıyor. O yüzden bu kamışlar sadece şey değil. Yani sadece diri değil, aynı zamanda çok da güçlü kamışlar yani. Hani kaba değil, yine ince ama şey güçlü. Onu da dediğim gibi hop ay. Hani kullandığı yapışkan, kullandığı kat, kullandığı karbonun işte dayanımı yani modeli. Hop. Ulan bir atışta balık alamadık, o da şey çıktı. Hiç yosun temizlemeyeceğim, atacağım. Havada inşallah temizlenir. Aa, silikon mu döndü acaba? Kılavuz rulmanın içi şey dolu. Şunu temizlememiz lazım. Çok batırdık. Geliyor arkadaşlar. Hayat çok garip, vapurlar filan. Amma ışık varmış lan onda da. Gel bakalım. Nasıl gidiyor ya? Bu deniz taşıtı ne kadar güzel bir şey ya, değil mi? Hop. Gel yavrum. Hop. Alamadık. Yani bir tıkırdadı ama yoğusuna yedirdik. Aferin kız sana, sen akıllısın. Hiç kancaya mancaya hamle yapmıyor.
Hop. Hop. Temizlendi mi? Temizlendi. Hadi inşallah bu sefer alırız. Hayır, alalım, normal avımıza devam edelim. Attık. Çok az bekledik. Yine 20 dakika oldu video ya. Ya editlemesi ve upload'u zaman alıyor. Editleme derken export yani, ben zaten mümkün olduğunca şey yapmıyorum, edit yapmıyorum. Tek parça atıyorum, geçiyorum başına sonuna intro outro ekleyip de. Hop. Ha bu arada makinamız Daiwa Airity alamadık. Daiwa Airity STLT dediğim gibi hani bugün farklı bir av şeyine geldiğimiz için. Bu arada son kardeşi de aldık. İnşallah çıkar gösterirdik, gösteremedik. Zaten çok gönülsüz yakalanmış gibi bir hali vardı. Biraz da önüme atayım. Baksana dokunuyorum gidiyor hop. Hiç ses bile çıkmıyor kamıştan. Şöyle dikine hareketlerle almaya çalışalım. Dikine hareketli de kamış çıkmıyor. Şöyle. Gözümün içine bakarak vuruyorlar. Lan son balığı alamayacak mıyız? Şimdi bitse de gitsek modunda olunca böyle oluyor demek ki, gönülsüz işte. Dur konsantre ol batalım insan gibi. Dırıt dırıt. Evet, isteyen kapatabilir. Son balığı bekliyoruz. Artık ağzımızdan çıktı. Hop. Hop. Çok şeye gitmeye başladı ya. Çok hızlı gelip yolsuna giriyor. Niye böyle oldu?
Bu arada bugün çok rüzgar gösteriyor. Bugün bayramın ikinci günü. O yüzden böyle kayaların dik olduğu bir yer bulup aşağı indik. Lider falan mahvolmuş. Liderim de Sunline Small Game SV2'nin hani kırmızı lider. Sert bir lider. Ben bu lideri seviyorum ama işte ip de Sunline Small Game. Yani bu arkadaşın sıkıntısı fiyatı yani. Bu şimdi bu ip bayağı azaldı. Anam, ip bayağı azaldı dedik. İpi tutmadan olta atıyoruz. İyice kuş gözü yapacağız bu havada. Yani şimdi yenileyim diyorum. Şey gibi yani. 2700 lira mı ne? İp. Hop. Hop vuruyor kardeşler. Yine vuruyor. Aldık mı? Alamamışız. Son balık. Ya vuruşlara tepki vermiyorum. İyice yutsun diye. Küçük herhalde bunlar. Bak. Aha, aldık. O iyi, kapanışı güzel bir arkadaşla yapabiliriz. Ya güzel değilmiş de. Fena değil, istavrit olmuş. Bunu da kapanış balığı yaptık. Görüşürüz. D-Spec'le biz devam edelim.